Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İlk videomdur. Videoda seslendirme yapılmıştır. Bakalım, iyi seyirler diliyorum şimdiden. Maç anlatımına geçeyim. Evet, arkadan Pekka bıraktı. Aslında burada ben mezarlık destesi oynuyorum bu arada. Bu Seok'un oynadığı mezarlık destesinden. Hoşuma gitti, çok güzel. Zaten ben de mezarlık oynuyordum. Fırını arkadan bıraktım arkadaşlar. Yavru ejderha da attı peşinden. Ben de o üçlü defansı kurdum hasar vurmasın diye. Valkyrie'yi de bu tarafa doğru attım. Evet, şeye odaklandı yavru ejderha, fırına da. Yapacak bir şey yok. Zaten burayı bu şekilde toparlarım herhalde. Evet. Ona vurmasaydı iyi olacaktı ama vurdu. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Nereye doğru gidiyor zaten. Koç başa attı arkadaşlar. Bunu durdurmanın en güzel yolu sarmaşık artı varildir. Ben de onu yaptım. Gereken neyse. Sarmaşık artı varille beraber çok güzel tutuldu arkadaşlar. Güzel bir combo. Evet. İksir olarak adamdan öndeyim. Burada da zaten o iksir olarak önde olduğumu fark ettim arkadaşlar. Burada çünkü benim atak yapacak kartım var ve onun atak yapacak kartı yok. Şimdi alev topu attı, çok agresifti. dört iksiri kaldı. Ben dedim ki neden olmasın. Valkür'ü bıraktım. Valkür'ü bıraktım. Sonra tam atacaktım arkadaşlar. Mezarlık da çok gereksiz olur diye dokunmadım, atmadım. Çünkü yavru ejderi attı, bir de barbar rally atınca benim Valkür'ü geri döndürdü. Orada herhalde mezarlık destesi oynadım, anladı. Ve kule tanklamasın diye onu geri çekmeye çalıştı. Öyle bir şey de yapmıyor. Ya da kesmek için atmıştır. Çok düşünmemiştir belki. Evet. Bunu kurmamda hata var. Çünkü koç binicisi oynuyor. Yapacak bir şey yok. Ee, bir elimde kart yoktu. Biraz kart dengesini, döngüsünü ayarlamam lazım arkadaşlar. Tekrar bunu bıraktım. Tekrar kulenin dibinden bıraktım. Çünkü iksir harcatmaya çalışıyorum. Artık yani çünkü bir alev topu atmasını bekledim orada dört iksir. Çünkü atak yapacağım. Mezarlık atağı ama adam yemedi. Alev topunu atmadı. Helal olsun, ne diyeyim yani. O da iksirini güzel harcıyor. Yani mezarlığı tutabilecek, atakta tutabileyim diye. Yoksa alev topu basit oyuncular direkt alev topu atmıştı orada kuleme. Atmadı o. Evet, çok sağlam barzo geliyor. Burada herhalde bayağı bir hasar yemiş olabilirim ya da yememiş de olabilirim, bilmiyorum. Ama e, çok sağlam geldi eleman, yapacak bir şey yok. Burada yediysem de aynı yemiş. Bir tane düz yemiş. O da arkadaşlar sarmaşık elimde olsaydı bir şeyler yapabilirdim. Canı az olan fırına attı. Ben şaşırdım burada ama iksir olarak ben biraz daha toparlanarak çıkmak istedim. Çünkü öndeyim iksir olarak alev topundan dolayı. O yüzden bu şekilde çıkmayı denedim arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilmiş miyim? Evet, bir barbar valli sallamışımdır. Aynen. Pekka'yı arkaya doğru çekmek için arkadaşlar. Çünkü alev topu atıp o kartımı tekrar döndürdü. Alev topunu bir daha döndürdü yani. Yavaş gözüküyor ama hızlı bir destesi var.
Evet. Böyle bir atak denedim. Belki vururum diye de vurdum. Güzel vurdum. Yani benim için ideal olan buydu. Çünkü savunmayı kurabilirim. Niye? Çünkü elimde evrimli fırın var. Ona güvendim bir nevi. Çünkü bir de koç binicisi attı ya, alev topusu yok. Gelene kadar zaten fırın orada güzel iş yapacaktır arkadaşlar. Evrimli Valkür'üme de güvendim. İyi ki güvenmişim. Aldım. Alev topu ve sarmaşık döndürerek kulemi vurmaya çalışıyor arkadaş. Ama işte benim de bir an önce atak yapıp kulesini almam lazım. Bu da Pekka'yı direkt köprüden basıyor arkadaşlar. O kadar barzo bir destesi var. Ben de bunu bu tarafa doğru attım. Hem alev topu atamasın hem değdiremesin diye bu şekilde bu taraftan atmaya denedim. Onun ama amacı farklı arkadaşlar. Alev topu ve sarmaşıkla kuleme vurup beni kesmek. Bu. Amacı bu. Neyse. Hemen böyle fırınla korumaya çalıştım fırını. Alev topu atsın diye. Yine alev topu attı. Ben biraz iksirini bitirip artık atak yapma peşine gidiyorum. Ve burada zaten iskeletleri atıyorum arkadaşlar. Şeyi yani mezarlığa atıyorum. Güzel bir hasar vurduk sayılır. Şimdi tekrar barzo bir atak geliyor. Ben bilerek şey attım, zehir attım. Bunu nasıl savunacağım diye düşünüyorum ama arkadaşlar elimdeki sarmaşığa güveniyorum. Sarmaşığı çok güzel attım. Şu sarmaşığın güzelliğine baksanıza. üç kartla dondurup vurdum. Yani sarmaşık olmasaydı büyük ihtimal burayı savunamazdım arkadaşlar. Hemen peşinden atağa çıkıyorum. Artık yirmi yedi saniye kalmış. Hemen mezarlık. Valkür koruyor, mezarlık vurur. Buraya güzel bir sarmaşık akar arkadaşlar. Sarmaşığı biraz bekletip attım. Sarmaşık atmamışım. Ha, atmışım. Ama niye bu kadar geç attım bilmiyorum. Herhalde evet. Şuraya bakın arkadaşlar. Sarmaşık on can bıraktı. Ve ben sırf atak yapmamak için, atak yapmak için biraz geç atmışım. İksir biriksin diye. Bu şekilde burada son on canla beraber kulesini de aldım. bir saniye kalmıştı arkadaşlar. İnanılmaz. Adam da böyle esneme işareti yapıyor. Neyse, sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Evet. Zrehan geldi. Yine Pekka. Yani herhalde bu mezarlık destesi, destesinin şeyi Pekka, yani eşleştirme sistemi Pekka. Sürekli Pekka atıyor. Savunması da çok basit zaten. Goblin kulübemiz var. Fırınımız var. Uzak kartımız yani. Bir de yakın temas kartımız var. O yüzden çok şey oldu. Buraya sarmaşık attım. Sarmaşığın ne kadar vuracağını bilmiyordum. Merak ettim. Öylesine attım arkadaşlar. Sarmaşık iksir toplayıcısına vurmuyor. Onu öğrenmiş oldum. Yani şu vurduğu hasara bakar mısınız arkadaşlar? Yarı can bile getirmemişti. Neyse, burada iskeletlerle beraber güzel bir savunma yapıyor. Evet. Ben de bekliyorum. Bakalım ne olacak. Önemli olan o.
Şimdi rakibimi de bekliyorum. Çünkü o hata çıkmadan ben hata çıkarsam beni yakalar. Ben iksirimi onun defansına harcamam lazım. Çünkü ben saldıracak biri değilim. Ben mezarlık oynuyorum aga. Dakika bir dakika kalmadan, yani iki kata iki kat iksire girmeden ben saldıramam. Hakkım yok. Evet. Burada P K'yı iki tane P K attı. Elimde sarmaşık vardı, attım. Bir de Valkyrie attım. Yani savunması kolay. Böyle barzo bir şekilde gelip beni yenme ihtimali yok arkadaşlar. O fırınımı kesse bile arkadaşlar orada bir sürü mızraklı şey var artık. Yani gereksiz ataklar yapıyor. Biraz barzo oynuyor ve bilinçsizce oynayan bir adamla karşılaştım. Burada arkadaşlar o bombacının canı yani garip derecede fazla. O yüzden bunu atmak zorunda kaldım. Üstüne belki atağa çıkarım diye de düşündüm. Çünkü iksiri az olduğunu biliyorum. Evet, burada böyle gereksiz bir şekilde savun. Çünkü iksiri az. Sen P K'yı aynalıyorsun. Üstüne atak matak. Sen hayırdır yani. İşte bombacıya da zaten düzenleme gelecek. Canı daha az olacak. yüzde yedi mi yüzde sekiz mi ne azaltılacak canı. Burada artık iksir toplayıcısına zehir atacağım arkadaşlar. Yani çünkü iki kata da girdik. Bir şekilde belki atağın yönünü diğer tarafa çekebilirim. Diğer taraftan saldırabilirim falan. Adam usanmadan bir daha iksir toplayıcı kuruyor. Yani ben bu adama ne yapayım? Böyle arkadan bombacıdır, dart goblindir, bunları kesmem lazım. Niye? Çünkü P K'nın arkasından saldırdığı zaman kesme ihtimalim biraz düşük oluyor. Barbar variliyle kesebiliyorum. Barbar variline düzgün kullanamıyorum. O yüzden böyle yaptım. Şimdi barbar varili artı mezarlık yapacağım arkadaşlar. Evet. Fırını tutar diye böyle yaptım da bu kartla tutacağını hiç düşünmemiştim arkadaşlar da neyse, güzel bir şekilde vurduk adamı zaten. Yine uzakçı, Goblin kulübesi ve yakın dombaz atmaya ihtiyaç duymadım. Kulübe yıkılmadan diğer kulübeyi atmayın arkadaşlar. Evet, kulübeyi döndürebiliriz. Ama kulübe yıkılmadan diğer kulübeyi sakın atmayın. Mesela kulübe yıkılacak. Önce yaramaz, sonra kulübe yıkılınca kulübe atacağım. Yaramazı daha hızlı döndüreceğim. Çünkü o kulübeye zaten ulaşamayacaklar arkadaşlar. Evet. Burada da bu şekilde P K'yı savunuyoruz. Bir de evrimli ya arkadaşlar. Sürekli bir can topluyor. Zehirle beraber artık kulesini almaya çalışıyorum. Çünkü artık iki kat iksirdeyiz ve sürekli bir atak yapıyor. Bu şekilde artık üçüncüyü kurdu. Yani iskelet orada mezarlıkla bitirdik işi. Çünkü iksir toplayıcısının üçüncüsünü kurdu. Neyi hedefliyor ben anlamadım. Kulesinin canı kalmamış. Neyse, sıradaki maça geçelim arkadaşlar. İşte rakiplerime bol şans demiyordum. İlk defa bol şans diyeyim. Belki bir şey olur, bakalım. Joao Pedro futbolcu ismi gibi. Belki de futbolcudur. Evet, biz sarmaşıkla beraber deneyecektim de sonradan vazgeçtim. Arkadan cellat atınca belki bir anda varzo bir şekilde gelir savunamam. Elimde kart yok diye Goblin kulübesini kurmak zorunda kaldım. Burada bir hata yapıyorum arkadaşlar. Ya çok büyük bir hata değil mi? Valkür atmama gerek yokmuş.
Gerek yok diye geri çekiyorum. Sonra diyorum ki yok atayım. Yani zaten cellat ölüyormuş. Burada da barbar varille on saat düşmedi arkadaşlar. O yüzden iki tane vuruş yedik. Eyvah eyvah. Eyvah tufan eyvah. Evet. Bekliyorum. Burayı yine sarmaşık artı arkadaşlar. İnanılmaz ya. Sarmaşık artı yaramaz. Mükemmel. En iyi savunma. Deneyin bence. Çok güzel. O hasar almadı. Ben hasar aldım. Burada vuruşu şeye çekmeye çalışıyorum. Valkür'e çekmeye çalışıyorum da ilk baltasını da Valkür'e atsaydı fırınım ölmeyecekti. Hayatta kalacaktı da işte olmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada barbar variliyle zaten alabiliyorum. O şekilde aldım. Atak yapılmaz. Çünkü iki kata girmeden mezarlığı kolay kolay atamam. Adamın destesi de Barzo yakaladı mı bitirir beni. Yani fişimi çeker. Goblin kulübesi kuracaktım ama sonradan vazgeçtim. Sarmaşık attım çünkü bir iki şekilde kart döndürmem lazım ve bunu da böyle en azından savunmada döndüreyim, boşa atmayayım diye düşünüyorum. Evet. Fırın bu sefer evet ilk hızlanmasını Goblin kulübesinden çıkan Goblin'e yaptı. O yüzden bekledim biraz. Yani bir kart atmadım. Alırdım diye. Goblin kulübesi çok güzel o yüzden. İyi bir kart. Mezarlığı attım arkadaşlar. Elimde sarmaşık var. Tutacağım o cellatı. Allah'ın belası cellatı. Çok güzel bir hasar indirdim. Alev ruhları da yani atladı. O yüzden çok güzel oldu. Bir tane daha atlamış mıydı? Yok, atlamamış. Evet, şu an adam güzel geliyor. Bunu da savunmak için ne yaptım? Yine bakın. Hiçbir şey atmadım prense, gördünüz mü? Çünkü Goblin kulübesi prensi tutabiliyor arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey atmadım. Arkaya doğru bir tane yaramaz attım. Orayı tutmak için oraya Valkür atmak zorundaydım. Ee, silahşör artı bombacı ne bulduysa attı çünkü. Evet, biraz hasar yemiş olabilirim ama tam bir mezarlık hataydı. Yani kartım toparlanmıştım. Ve adamın iksiri azdı. Bu şekilde gittim ve adamı gördüğünüz gibi artık yani savunmaktan illallah etti. Çünkü hasar vuramadı bana. Çok güzel bir şekilde savunup üstesinden geldik. Böyle bitirdim maçı arkadaşlar. Ben de dümenden attım kartları, zaten bir şey olmayacaktı. Evet, sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Evet, yine bol şans dedim. Arkadaş teşekkür edip o da bana bol şans diledi galiba. Aynen, teşekkür edip bol şans demiş Oscar. Zavallı Oscar arkadaşlar. Oscar'a şey yaptım bayağı. Hiç hasar almamıştım herhalde. Çünkü Oscar arkadaşlar domuzcuk ve bu güçlü madenci destesi oynuyor. Güzel bir deste. Ben çok seviyorum. Yavru ejderha ile mi oynuyordu hatırlamıyorum ama. Yani Bana ben biraz antiydim rakibi. O yüzden kolaylıkla yenmiş oldum. Burada yaramaza atmayacaktım normalde de işte attım. Eşekliğimden. O yüzden buraya sarmaşık kullanmak zorunda kaldım. Bir nevi güzel oldu. Kart döndü, döngüsü yaratmış oldum ama dediğim gibi atmasam da olurmuş. Burada top görmeden kesiyor işte fırının. Ee, aa, burada gireyim işte bak ileriki hamlelerdeymiş. Neyse hemen burada arkadaşlar önce barbar varili açtım, sonra vazgeçip sonra kulübe, sonra barbar varili attım ve hiç hasar yememek için sarmaşık attı ama yine de bir tanesi vuruldu herhalde. Bayağı vurmuşlar ya, o kadar da değil. dört yüz hasar neredeyse vurmuşlar. Ben de bu kadar beş iksirlik bir atak yaptığı için mezarlık atacaktım. Vazgeçtim. Sonra tekrar baktım. Tekrar yaptım yani. Çünkü Valkür'ü görmesi lazım kulenin ki bir şeyler yapayım. Sarmaşık beklettim bir şey atar diye attı. Ben yine de sarmaşığı attım arkadaşlar. Yine de ufak tefek bir o kadar atak yapıyoruz. Vuralım. Güzel de vurduk. beş yüz, beş yüz hasar vurduk. altı yüz pardon. beş yüz elli falan. Bu sefer beklettim yaramazı. Karşıya doğru atacak. Belli. Belli sürekli aynı şeyi yapıyor. Ben de yaramazı karşıya atıp kestim adamı. İksirim az. Hiçbir şey atmayacağım. Bekleteceğim. Topu yanlış kurdu arkadaşlar. Geriden kurması lazımdı. Fırın onu fırın kuleyi görmesine rağmen gördü. Ha doğru görüyor ama top görmüyor. Öyle bir sıkıntı. Bir tık geriden kursaydı şey olacak. Daha şey olacaktı. Goblin kulübesini bu şekilde attım bu sefer. Bu sefer sarmaşığı da kullanmak zorunda kaldım. Çünkü tomruk atacağını biliyorum adamın. Çünkü tezesinde tomruk var. Atmasa mantıklı. Tomruğunu attı. İyi ki sarmaşık atmışım. Yoksa sıkıntıydı orası. Evet bunlar böyle atak yapıyor. İksirim fazla. Arkadan bir şey kart atmam lazım. Fırını bıraktım arkadan arkadaşlar. Çünkü iksirim onda bekletmeyeyim değil mi? İki kattayız zaten. Ne kadar alanda kartım varsa o kadar iyi. Bu mezarlık hata yapacağım arkadaşlar. Yaramaz geçmişken kuleyi. Zehir atacağım. Çünkü toplu güzel vuracak. Zehir de vuracak. Çünkü artık oyunun sonlarına doğru geliyoruz. Bir şekilde kulesine hasar vurmam lazım. Belki full buradan sonra zehir döndüreceğim. Yani vuramayacağım. Çünkü onun savunma kartları çok iyi. Ama rakip desteğe çok profesyonel değil. O yüzden çok da iyi savunamadı. Öyle söyleyeyim. Topu mesela yanlış kurdu. Bak bu sefer kule görmeden topu kesebiliyor. Yani kötü. Paketi de yanlış kullanıyor arkadaşlar. Mesela burada ben dedim herhalde bir tane domuz kenara çıkacak. Normalde kenara çıkıyor. İlk defa çıkmadı. Herhalde düzelttiler. Bir bug mıydı bir şey miydi? Bütün domuzlar kulübeyi gördü yani. Orada da biraz şaşırdım. Özellik kullanacaktır kesinlikle. Evet. Son dakika yine özellik yetiştirdi. Sıkıntı yok. Ben mezarlık attım arkadaşlar. Belki vururum diye de öyle dümenden attım yani. Sırf dönsün deste diye. Bakın hiç vuramadım zaten. Vurmuş muyum? Aa, bir tane vurmuşum. Bir tane vurdum. O da iyi. Barbar varilini şu kenara doğru atmayı atacaktım. Vazgeçtim. Çünkü şey atar diye düşündüm. İskelet falan. Atmadı. Yok ileriden atardı diye. Evet yine bir özellik vakasındayız. Böyle bir şekilde attım barbar varili. Bu saatten sonra full deste dönsün diye de atıyorsunuz arkadaşlar. Yani onu da söyleyeyim. Evet mezarlık yapacağım.
Yapılır. Yaramaz artı mezarlık arkadaşlar. Güzel. Hani barbar varlı artı mezarlık da yapabilirsiniz. Yeter ki kule belli bir seviyeye kadar, belli bir ana kadar görsün. Böyle bir sarmaşık attım arkadaşlar. Vur diye de vurdu. Bayağı da vurdu yani. Ansızın geliyor sarmaşık. Gördüğünüz gibi o da sarmaşık attığım için paket attı da paketi çok geç kaldı. O yüzden kaybettim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. İzlediğiniz için, eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. bin abone almak için her gün shorts ve video paylaşacağım. bin abone olmak benim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Maçlar bu şekildeydi. Üçünü de üst üste kazandım. üç dört maç kazandım üst üste. Çok teşekkür ediyorum.